Bir işlemde sadece on dolar risk alarak yirmi beş dakikada nasıl altmış beş dolar kar sağlayabilirdiniz? Gelin bugün ücretsiz Telegram grubumuzda canlı olarak her adımını sizlerle paylaştığımız ve altı buçuk R kar sağladığımız işlemi nasıl aldığımıza birlikte bakalım. Katılmak isterseniz grubun linki yorumlar kısmında mevcut. İşlemimiz Ger kırk tarafındaydı dostlar. Sabah saatlerinde yukarı yönde olan nakit akışında bir kırılım gördük. Bu kırılımın ardından biz short biaslı bakarak fiyatın olası düzeltme bölgelerini beklemeye başladık. Bunun ardından fiyatın beklediğimiz ilk bölgeye gelmesi ve bu bölgede bir breach yaparak topları avlaması ile biz pin barın testinden pozisyona dahil olduk ve bunu da yine gruptan sizlerle paylaştık. Ardından gelen momentum artışı ile birlikte pozisyon sadece yirmi beş dakika içerisinde altı buçuk R hedefine ulaştı. Sizler için işlemlerimizi girişten önce ve girişten sonra adım adım paylaşıyoruz. Sizler de yorumlar kısmında ve profilde bulunan ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Aynı zamanda bizlere destek olmak isterseniz videomuza like atabilir, birkaç kelimelik yorum yapabilirsiniz.